Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Minecraft'ta karlı, yani kardan adam yapmaya size söz vermiştim arkadaşlar. Video atacaktım. Şimdi arkadaşlar hemen o videoyu çekmek için açtım Minecraft'ı. Yok, kardan adamı yapacağız evet arkadaşlar. Şimdi kardan adamı yapacağız aynen. Arkadaşlar bunun için ilk önce şöyle T'ye basıp şöyle game mode 1 yapacağız arkadaşlar. Şöyle kardan adamlarımızı yapmak için. Kardan adam için bir bal kabağı, bir adet bal kabağı, bir tane de kar gerekiyor arkadaşlar. Kar bloğu. Şimdi şöyle hemen alıyoruz. Kar bloğumuzu bulabilirsek hemen bulmamıza gerek kalmadan şöyle şuraya kar yazınca çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yaptığımız vakit şöyle yapacağız. Evet. Şimdi bir de bizim bal kabağına ihtiyacımız var. Ben bal kabağı envanterde sanmıştım arkadaşlar. Şöyle aldım bal kabağımı. Şuraya koydum. Yatağımı şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bunları böyle kollarını yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle üst üste koyup iki kere hemen bal kabağını yapıyoruz. Sonra direkt üst üste koyup iki kere yaptığımızda onlar gördüğünüz gibi böyle kardan adam oluyorlar arkadaşlar yani. Şimdi oluyor. Fazla koymuşum arkadaşlar bir blok. Şöyle yaptığımızda kardan adamların bal kabağı koyunca zaten direkt gördüğünüz gibi balçıklara, yani slime'lara kar topu fırlatıyorlar. Şöyle yaptığımızda bir daha yaptık. Birkaç tane yapacağım gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle bir sürü yapacağım. Kardan adamlardan şöyle şeyin içine yapacağım arkadaşlar. Bir tane yapılır mı ki acaba? Yapılmaz bence. Ama yapılıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yapsam ne olur? Ha, direkt ölüyor. Tamam. Mesela ben şuraya bir tane yapayım arkadaşlar. Burada hemen hepsini öldürsün. İşte ondan sonra bir tane daha yapayım şuraya. Bu şekilde. Sonra gelip bir tane daha şöyle yapayım. Sonra şöyle bir tane daha yapıyoruz. Sonra bir tane de şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen bu şekilde iki blok kar koyuyoruz arkadaşlar. İçine de bir tane bal kabağı.
Evet arkadaşlar, yine şöyle karları koyuyoruz. İki blok kar adeti koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da üstüne bal kabağını koyunca kardan adamlarımız ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balçıkları dövüyorlar kardan adamlarımız. Bu şekilde kardan adamlarımız ta buraya kadar savaş yapmak için gelmiş arkadaşlar. Acayip iyi dövüyorlar. Gördüğünüz gibi kartopu fırlatıyorlar hepsine. Burada ortam iyice kızışmış arkadaşlar. Şimdi şöyle iyice yaratıyoruz arkadaşlar kardan adamlarımızı. Yaratıyoruz iyice. Arkadaşlar şu mavi gökyüzü kılıcı aşırı iyi bir kılıç. 9.5 saldırı hasarı var. Şöyle arkadaşlar göstermek gerekirse direkt şöyle vurunca arkadaşlar slime ikiye atlıyor. Arkadaşlar lava atacağım şimdi slime'ların hepsini. Kendileri girdiler zaten arkadaşlar. Şöyle fırlatıyorum lava. Fırla. Bu şekilde arkadaşlar, geçen videoda gördüğünüz gibi bu evi lav yapmıştık. Komple lava dökmüştük. Ev mahvoldu arkadaşlar ya. Şöyle yapayım. Arkadaşlar bakalım. Ana bu ne lan? Lan bu biz yapamamıştık yani arkadaşlar, o işte. Yetmemişti hatta golem için. Burada işte kardan adamlara kaç atıyor. Bakalım arkadaşlar kaç at, tek mi atıyor? Tek atıyor arkadaşlar bu kılıç kardan adamlara. Kardan adamları direkt şöyle ebesine kayıyor arkadaşlar bu kılıç. Şöyle hemen öldürüyor. Açıkçası söylemek gerekirse. Arkadaşlar burası sıcak yerler olduğu için kardan adamlar burada, yani nasıl söyleyeyim ben size, yerlerin altlarını kar yapamıyorlar arkadaşlar. Normalde kar yapıyorlar arkadaşlar bu kardan adamlar ama şimdi yapamıyorlar yani. Söylemek gerekirse şöyle tek atayım ben şuna. Şunu da hep kardan adam sanıp duruyorum arkadaşlar ya. Ona çok sinirim bozuluyor. Tek attığını öğrendik arkadaşlar bu kılıcın kardan adamlara. Şöyle arkadaşlar burası zaten köylülerimizin tarlaları. Bunları ekinlerini alamıyoruz. Ekinlerimiz alabiliyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle hepsini alamıyoruz. Arkadaşlar şu balçık hepsini saldıracağına ben direkt öldürüyorum arkadaşlar. Saniyesinde şöyle hepsini keseyim. Şöyle. Şöyle keseyim ben hepsini mesela. Sonra arkadaşlar bu şekilde işte böyle kesiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz işte. Sonra sadece gece de uyuyabilirsin. Mesela ben böyle zıpladığım için arkadaşlar buraya spawn point çekti kendi kendine. Burada spawn point artık. Bu şekilde arkadaşlar modumuz. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.